Hı hı. Başkanım, son olarak da sıcak bir gündem maddesi var. Maalesef bölgemizde Rusya ile Ukrayna arasında bir savaş çıktı. Tabii bu nasıl etkileyecek mücevher ihracatını bu konuyla ilgili nasıl?
Şimdi şöyle söyleyeyim, coğrafya kaderdir diyorlar. Bazen bunu olumlu olarak söylüyorlar, bazen olumsuz olarak söylüyorlar. Bazen bulunduğun coğrafyanın çeşitliliği iyidir. Bazen de komşulardaki yaşanan sıkıntılardan dolayı bulunduğun pozisyon kötüdür. Şimdi düşünüyorum, İzlanda'da olsaydık biz denizin ortasında, orada ne ordusu var, ne bir şeysi var, ne komşusu var. Gayet huzurlu bir şekilde dünyanın en huzurlu ülkelerinden bir tanesi. Bana bakıyorum, Suriye, Irak, İran, Gürcistan, Ukrayna deniz komşum, Rusya, jeopolitik olarak devamlı ateş üstündeyiz. Hiç istemediğimiz olaylardan bir tanesi de buydu. Yani Türkiye belli bir yoldan geçiyor şu anda. Ekonomik toparlanma sürecinde. Hükümetimiz gerekli önlemleri alıyor. Şu anda turizm geliri en önemli kalemlerden bir tanesi olacaktı. 35 milyar bir turizm geliri bekliyorduk. Bugün baktığınız zaman aynı zamanda mücevher ihracatı kısmına baktığımız zaman bizim 4,5-5 milyar dolar turizm ihracatımız var. Antalya bölgesinde, Bodrum'da, turizm bölgelerinde, İstanbul'da, Trabzon'da hep bunlar gelen turistlerin satın almalarından mücevher sektörüne zincirleme etkisi var. Şimdi Antalya'nın %60'ı bu 4-5 milyar doların Rus ve Ukraynalı turistlere. Şimdi Ukraynalı turistlerin şu anda bakıyorum turizm rezervasyonlarına durmuş durumda, iptal olmuş durumda. Adam can derdinde. Öbür taraftan Rusya'ya bakıyorum. Rusya ruble şu anda ekrana bakıyorum %20, %25 devalüe olmuş durumda. Yani adam eskiden 75 bin ruble bozduruyordu, 1000 dolar alıyordu. Şimdi 83 bin ruble bozduracak, 1000 dolar alacak. Alım gücü azaldı. Şimdi bunlar bizim zincirleme turizmde bir sıkıntı olacak. Bu bir. İnşallah bir an önce çözülür ve Mayıs ayına gelmeden bunu çözeriz. Çok önemli. İki, Ukrayna'da yatırımlı olan firmalar var. Benim gibi. Benim firmamın da Ukrayna'da franchise'ları vardı. Ben bütçe yaparken Karkov'da, Kiev'de, Odessa'da, Lviv'de mağazalarım ve müşterilerim vardı. Şimdi bu müşterilerimin hepsi kapattı. Mağazaların mallarını aldılar, güvenli yerlere koydular. Kendileri can derdinde. Bir de hesap kitap var. Onu kenara koyuyorum.
Benim gibi birçok sektör var. LC Waikiki'nin 50 mağazası var. DeFacto'nun 30 mağazası var. Collins'in 60 mağazası var. Bunların hepsi kapattı. Yolda olan mallar var. Adam kamyonu çıkartmış. Yüzlerce kamyon gümrükte kaldı. Mal ne olacak? Para ne olacak? Onun dışında devam ediyorum Rusya tarafına. Hadi Rusya'da savaş yok. Ancak yaptırımlar var. İhracat yapıyorsun, para gelmesi lazım. Paranın da yaptırım olmayan bankalardan gelmesi lazım ki kara listeye girme dünyada. Yanlışlıkla bizler, bütün ihracatçılar bütün dünyaya ihracat yapıyoruz. Amerika'ya, Avrupa Birliği'ne, her yere. Şimdi ben hasbelkader Siberbank'tan bir para gönderirsem kara listeye gireceğim. Amerika diyecek ki hop, Amerika'ya ihracat yapamazsın. Yani dolayısıyla şu anda bir kaos ve karışıklık var. Özellikle bu coğrafyaya ihracat yapan adamların, arkadaşların bunlara çok dikkat etmesi lazım. Burada bir sıkıntı var. Hem finansal açıdan sıkıntı var, hem tekrar canlanmasıyla ilgili sıkıntı var, hem de turizmle alakalı inşallah yaşanmayız bir sıkıntı var. Dolayısıyla bütün duamız bir an önce bu sıkıntılı dönemin geçmesi ve bu savaşların bitmesi. Şu anda neredeyse Avrupa'nın genelinde bir savaş yaşanıyor. Bu bizi hiç etkilemiyor dersek hayalperestlik olur. Onun için Rabbimden bir an önce dua ediyorum herkes için. Hem Ukrayna halkı için hem de Türkiye ticareti için bir an önce huzura kavuşuruz.